K H K'lı olmak deyince akla ilk gelen tüm haklardan mahrum edilmiş, öcüleştirilmiş insanlar demek. Evliyim, üç çocuğum var. Ee, evin ihtiyaçları birikmiş. Maaşlarımız ödenmiyor. Ee, çalışmam gerekiyor. Avukatlık yapma hakkımız da elimizden alındı. Bu durumda e, avukatımdan bir yerde çalışmak istediğimi söyledim. Buyur gel beraber çalışalım dedi. Ee, Kasım iki bin on yediden beri gidip geliyorum bu şekilde. İş yerine gidebilmek için bir nevi e, kıta değiştiriyorum. E, Başakşehir'de oturuyorum. Başakşehir'den e, Avrupa'dan Asya'ya geçiyorum. Farklı bir şehre gidiyorum. Yaklaşık dört saatlik yolculuk yapıyorum. En geç yedide metroya binmeye çalışıyorum. Yeraltı metrosuna. sekiz gibi otogarda olup otobüse biniyorum. Ee, saat on, on buçuk gibi buraya iş yerine varıyorum. Geldiğimde bir iki poğaçayla kahvaltı yapıyorum. Daha sonra burada biriken evraklar oluyor benim yapabileceğim. Ee, savunma dilekçeleri veya Anayasa Mahkemesi'ne başvuru, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvurularla ilgili e, evrakları hazırlıyorum. Ee, bazen avukat bey olmadığında gelen vatandaşlarla ben görüşüyorum.
Bunları işte Erdal duymak istemediği için
Ha, öyle mi? Tamam.
İçeri gitti.
Onun psikolojisi nasıl?
Yani duyunca kötü oluyor.
Ama herkesin bozuk yani kimse duymak istemiyor artık hiçbir şey. Hep kaçıyor çocuklar böyle bir ortamda. Konuşuldu mu?
Asıl acıyı bunlar çekti zaten. Üç çocuğu. Ondan sonra maaşını el koyuyorlar, eşim ev hanımı. Hiçbir geliri yok. Banka hesabına bloke koydular için. Yani maaş hesabına. Türkiye'de yargının bağımsız olduğu bir dönem, e, tamamen bağımsız olduğu bir dönem yok fakat e, yok. İktidarın bize yönelik mobbingleri iki bin on dört H S Y K seçimlerinde başladı. on yedi yirmi beş Aralık olaylarından sonra iktidar tekrar H S Y K seçimlerinde kendi listesini oluşturup yargıya iyice egemen olmaya çabalarına girdi. Biz hakimler olarak, demokrat hakimler olarak, vicdanlı hakimler iki bin onda bir hata yapıldı dedik. iki bin onda hükümete destek verildi. Fakat aynı hata iki bin on dörtte yapılmasın dedik. Ve iktidar listesini des- desteklemedim. Tam tersine beni davet ettiklerinde bunun sıkıntılarını anlattım. H S Y K seçimlerinde Bizi fişlediklerine tanık oldum. Yani itiraf ediyorlardı. E, oy vermeyenleri veya gelmeyenleri listeye alacağız diye. Seçimi iktidar listesi kazanınca ilk yaptıkları şey benim gibi yargının yürütme organına teslim edilmesine karşı çıkan insanları yetkilerini almak ve kış ortası tayinimizi çıkardılar. Yargıtay'da beş yıl çalışınca gerçekten yargının iç yüzünü görme imkanınız oluyor. iki bin ondan sonra Gülen cemaatinin orada etkin olduğunu gözlemledim. Sadece Gülen cemaati değil, Hak Yol cemaati, M H P'liler, AK Partililer etkili oldular. Objektif ve samimane gözlemim, maalesef Türkiye'de her grup, her baskı grubu kendi adamıyla e, yargıda veya belli bir kurumda etkili olmaya çalışıyor. Fethi Bey merhabalar. İstanbul K H K platformundansınız herhalde. Ha, Ankara. E, mesleğiniz neydi? Evet, öğretmen. E, geçmiş olsun. Aslında K H K'larla ihraç ve maaşlarının da verilmemesi bir nevi yaşam hakkının da ihlali olduğu için vicdanlı bir hakim sizin açtığınız davada yürütmenin durdurulması kararı verip davanın esasını inceleyebilir. Bunlar FETÖ'cü gözüyle e, bakıldı bizlere. E, sorgulamadılar. Peki ne yapmış bu adamlar? Yani ne yapmış ki bu şekilde? Hangi suçları işlemiş? Tamamen böyle algısal bir şekilde medyanın o algı bombardımana teslim oldular. Toplum iktidarıyla, muhalefetiyle maalesef sınav veremedi. Bunlar güya Gülen cemaatiyle mücadele adı altında yapıldı. Fakat alakası olmayan insanlar var. Mesela e, sol kesimde veya e, eğitim, Eğitim Birsen, ondan sonra KESK, KESK'li olan, e, sosyalist olan bir sürü insanlar dağıtıldı. E, muhafazakar kesimde olup Gülen cemaatiyle hiç ilgisi olmayan bir sürü insanlar dağıtıldı. K H K'lar kötü normalde fakat güzel tarafları her kesimden insanı bir araya getirdi. İnsan haklarına inanan her renkten insanlarla buluştuk, tanıştık. Veli Saçılık'tan Acun Karadağ, ondan sonra Şebnem Korur Fincancı'ya, Ömer Faruk Gergerlioğlu'na kadar güzel insanlar tanıdık. Meslekten ihraç olmadan önce de insan haklarına duyarlıydım. Mesela işkencenin geçmişte yapıldığını, on iki Eylül dönemindeki işkenceleri duydum. doksan döneminde Doğu ve Güneydoğu'da yanlış işler yapıldığını duydum. E, fakat e, cumartesi annelerinin mesela çığlıklarını duymuyordum. Ya da belki bana gelmiyordu sesleri. Fakat devletin bu kadar zalim olabileceğini düşünemiyordum.
Tekrar çalışmak ister miyim? Ee, çok büyük enkaz bıraktılar. Aslında soğuttular beni hakimlikten. Yani şimdi mesela her tarafı darmadağın ettiler. Bir sürü batık dosyalar. Ondan sonra hadi tekrar ya ülke normale geldi. Hadi gel otur. Herhalde çalışmak istemeyebilirim. Türkiye'de tarafsız ve bağımsız bir yargının gelmesi için var gücümle çalışırım. Çünkü en büyük sorun aslında tarafsız, bağımsız ve etkin bir yargının olmayışı. İnanın ülkede etkin, cesur ve adil yargıçlar olsa bunların hiçbiri olmazdı.